Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün on bir Aralık Cuma iki bin yirmi. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı günler diliyorum. Öncelikle sabah iyi bir yağmur yağdı. Ee, bu biliyorsunuz bu sene kurak bir mevsim geçiyor. İnşallah yağmurlar devam eder. üç dört günde yağmur gözüküyor. İnşallah yağmurlar devam eder ama öğleden sonra güneş açtı. Ee, Aralık ayının ortasındayız. İnşallah yağmurlar devam eder. Bugünkü konumuz, bugün aslında e, şeylerimiz geldi. Plastik ızgaralarımız geldi. E, Bora kardeşime teşekkür ediyorum. Bora'nın çiftliği e, İstanbul'dan eskiden beri e, hiç şaşmadan ondan alırız ve bir dünya insana e, tavsiye ettim. Hepsi de çok memnun. Şöyle göstereyim. Plastik ızgaralarımız. E, bunlar yedi santim. Şimdi içeri dizecekler. Bir elli metrekare aldık. Bu kümesimizde biraz eksik vardı. E, sağ olsun kendisi. E, normalde e, bir biliyorsunuz benim bir veterinerim var Faruk. Bir onun numarasını herkese veriyorum. Bir de bu plastik ızgaranın. Çünkü çok sorun oluyor. Normalde öyle e, herkesin kefili olmam. Ama bu e, yaklaşık iki buçuk yıldır kullanıyorum. İlk tanışmamız şöyle olmuştu. Bir kamyonet e, kiralayıp İstanbul'a gitmiştim yerine. Bizzat kendi ürettiğim yerine gitmiştim. Oradan e, o zamanlar çok ucuzdu geç. Dolar da dört kırk filandı. E, bir yedi yüz elli metrekare civarı bir şey almıştım. Yani bir kamyonetin üzerine iyi bir para vermiştim galiba. on yedi, on dört mi on üç milyar mı öyle bir şey vermiştim. İyi bir, tam hatırlamıyorum metrekare, yanlış olmasın. O zaman tanışmıştık. Ara ara yine yollardı bana ama e, o kadar memnun kaldım ki e, kendisinden ticaretim devam ediyorum. Herkese de e, öneriyorum. Zaten aşağıda numarasını vereceğim çünkü çok sorun oluyor. Hem Instagram hem YouTube'dan sorun oluyor. Bu videoda da e, gelip e, onun numarasını bulabilirsiniz. Yine veteriner olarak da Faruk, Platin Veterinerlik, onun numarasını zaten veriyorum. Onun dışında kimsenin ne yarkacı ne başka bir şey. Yani bu zamana kadar o kadar iş yaptım. O kadar iş, insanla çalıştım. Ee, yani memnun değilsem, ben kendim memnun kalmadıysam kimseye e, numarasını falan vermem. Şimdi şöyle geçelim. İçeride dizilim başladı. Şöyle bir yakın çekimi alayım. İbrahim sen de e, onları kes, yere koy. Dizmeyi oradan yapmayalım bak, öyle yok. Sadece yere koy. Oradan dizme olmaz. Tek taraftan e, milimetrik gideceğiz. Sen sadece oradan getir büyükleri. Şurada kes. Belli aralıklarla koy. üç metrede bir koy. Ee, siz de dizilimi oradan yapsın bak. Rahman sen oradan diz. Sadece sen diz. Dize dize gel. Şah İbrahim'e sorun. Ama yenileri de bir başka gözüküyor yani. Geç bir tavukları buraya yarın akşam atacağız. Yarın hepsi pis olacaklar. Şöyle üzerinde şimdi geziyorum.
Yani dizim yaparken de e, karışmamak için, yani sonuçta kümesiniz çap olabilir veya başka bir sıkıntı da olabilir. Şöyle yapın. E, en baştan kendinize bir çizim alın. Bir sırayı komple götürün. Çünkü önünü alamazsınız yani öyle yarım yarım gideyim, ikişer ikişer gideyim yaparsanız altından çıkamazsınız. Tekli sırada başlayın. iki, üç yani hep aynı yerden başlayarak gidin. Yani şurada olduğu gibi. Şimdi şuradan başla. Tamam. İbo şey Rahman. Ha geç. Bundan sonra ikili gidersin. İkili git. Koçum benim. Ha el arabasıyla taşıyın. Fazla şey belinizi artmayın. El arabasıyla taşıyın. Acele etmeyin. Yemlikleri de şimdi birazdan dizeceğiz. E, plastikleri bekliyorduk. Yani plastikler e, işimiz durdu şimdi. Isıtıcıyı da açtık. Kümesin o kendi ısısını bir alsın. E, tekrar dediğim gibi Boran'ın çiftliği e, numarasını altta paylaşacağım. Yani bu zamana kadar sıkıntı yaşamadım. Kime tavsiye ettiysem de sıkıntı yaşamadım. Bu ızgara, e, plastik ızgara işi e, pahalıdır. Ama uzun dönemli baktığınızda hem tavuklarınız için hem de e, devamlı, siz söyleyin adını. E, talaş. Talaştan kurtuluyorsunuz. Talaşın pisliğinden kurtuluyorsunuz. Talaşın e, tavuklara üst solunum yolunu bozuyor. Yani ne oluyor? İçeri girdiğinizde tavuklar talaşın içinde gezdiği için hele de ilk alt ilk talaşı koyduğunuz gün, yani temizlediğiniz gün, koyduğunuz gün içeride hava görürsünüz. Şöyle talaş olur hep hava. Yani hayvanın kanatları talaş havaya kaldırır. Bu da boğazına gider. Bu da hayvanda e, rahatsızlık oluşturur. O yüzden e, önemlidir. E, plastik pahalıdır. Yani neredeyse metrekaresi bir tavuk parası gibi, hatta iyi bir tavuk parası. E, o yüzden e, iyi düşünüp bütçenize göre. Tabii yerin beton olması lazım. Çok soru geliyor. Yer beton değilse olmaz. Yani kırılır. Yer dümdüz beton olacak. Yani hatta eğrili büğrülü de olmayacak. Normal düz beton olacak. Çünkü e, eğim olursa e, kırılır. Bunlar bizim kendi çocukların devamlı şeyli kırıkları. Şöyle ufak kırılmalara da takılmayın. Çocuklar bazen sert vuruyorlar, kırıyorlar. Veya biz atıyorum şu köşeler olduğu zaman eskiden yapıyordum, şimdi uğraşmıyorum artık. Yani örneğin şuraya koymayacağım. Bir şey olmaz. Oraya tavuk girsin çıksın. Çok önemli değil. Eskiden daha titizdim. Ee, o aralara örneğin bakın şunlar işte eski yaptıklarımız. Bazılarını şimdi temizleyince bir daha bulamıyorsun. Bakın şunu buluyorsun. Bakın aslında daha önce kırmışız. Onu bulmuşlar. Şunlar da hep öyle yani. Normalde e, birbiri adını bulabildiklerini sokuyorlar araya. Örneğin şu da öyle. E, o yüzden daha önce kırıyordum veya hatta matkapla kesiyordum. Yani o kadar uğraşıyordum ama anladım ki zaten defalarca e, ayda iki kere kaldırıp tekrar temizleyip koyuyoruz. Onun bir önemi kalmıyor. Yani aynı şeyi bir daha aynı yerde bulamıyoruz.
Allah çok güzel gözüküyor ya. İşte yarın, yarın aynen şu taraf gibi olacak yani, pis. İnşallah yarın şeyler de geliyor. Gerçi tavukları taşıyacağım. Ee, şu bunların yenileri de geliyor. Onları da değiştireceğim. Şöyle geniş bir kümes alalım. Bu yemliklerimiz tabii bunlar temizlenmiş. Bunlar on beş kiloluk yemlikler. Bunlar piyasada yirmi beş otuz liraya buluyordunuz ama şu an inan kaç para olduğunu bilmiyorum. Yani o kadar değişti ki her şey. Fiyatlar öyle bir artıyor ki yetişemiyoruz. Ama benim aldığımda yirmi yirmi beş lira civarındaydı. Şu anki fiyatları inanın bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Normalde top halinde e, ambarla yollanıyor. Bunda dört metrekare var. Yani benim güncel fiyatım şöyle. Ben şu an kaça aldım bunları? kırk bir mi kırk iki mi ortağım verdi parasını gerçi. Metrekaresi kırk, kırk, kırkın üzerinde yani. Yani çok pahalı bir malzeme. Benim aldığım zamanlarda iki yıl önce o toplu aldığım zamanda on dokuz liraya mı yirmi liraya mı ne almıştım metrekaresini. İnanılmaz bir para. Şu an iki katına çıkmış. Şimdi gösterelim. Hem dışarıda şu diğerleri de şimdi taşınacak. Hem de bu kümesten biliyorsunuz hayvanları alacağız. İkinci kümese koyacağız. Oraya da geçelim. Yağmur damlaları damlıyor. Hey, yarın rahatlayacaksınız. Burada şu an bin sekiz yüz hayvan var. Şöyle içeri göstereyim. bin sekiz yüz hayvan var burada. Ee, bunun şimdi az önce hesabını yaptım. Buradan beş yüz tane alacağım. Burayı bin iki yüze düşüreceğim. Yani şey bin, evet bin iki yüze düşüreceğim. Yok yok. Kafa karıştı ya. altı yüz alacağım buradan. bin iki yüze düşüreceğim. Burayı buradan altı yüz. Son kümesten de altı yüz alacağım. Orası da biraz e, hayvanlar büyüyünce sıkıntı olacak. Bütün kümeslerimiz kış için hazır olacak. Rahat. Aslında yazın, yani şu kümes, şu gördüğünüz kümes bin sekiz yüz hayvan yazın burada sıkıntı yaratmaz. Çünkü tavuk dışarıda olduğu için, içeride çok az zaman geçirdiği için sıkıntı yok. Ama şimdi bakmayın bu havanın güneş olduğuna. Zaten bu tavuklar dışarı şu an çıkamaz. Bunların şöyle bir durumu var. Daha hala yarka şeyinde tam yüzde altmış verim verene kadar şu an daha üç koli veriyorlar. yüzde altmış verim verene kadar dışarı çıkarmıyorsunuz. Ee, yoksa verim e, yumurtaya gelim süreci uzar. Ondan sonra çıkarıyorsunuz. Zaten iki üç haftası daha var. üç hafta sonra da zaten muhtemelen burada kar yağacak.
Şöyle göstereyim, burada gübremiz de çıktı. Gübre soranlar dolu. İsteyen Ankara civarında gelip buradan e, istediği kadar alabilir. Kendi çuvalıyla alabilir. Herhangi bir yere, orada sekiz yüz elli doçumuz var. Yakın köylere de kendimiz atıyoruz. Tabii ücret mukabilinde yakıt ücretini alıp e, atıyoruz. Yani bedava gübre. E, zaten bayağı bir zamandır beklemiş. Şu birkaç gün içerisinde birkaç alacak var. Ondan sonra şu yağmurlar tam başlamadan e, birazını e, şu bahçeye biraz sereceğiz. E, uzun dönemli bir cisi bir çağırıp serdireceğim. Hey! Yav! Hamile kedimiz. Hava güzel açtı ya. Sabah çok kötü bir hava vardı ama e, güzel açtı. Gerçi cidden istemiyoruz. Yani bir yağmurlar yağması lazım. İnanılmaz bir kuraklık. Yani zaten başımızda ülkece bu kadar sıkıntı varken bir de kuraklık belasıyla e, uğraşmak istemiyoruz. Son kez şu kümesin içine bir gireyim. E, bakalım dizilim nasıl gidiyor. E, artık bu videoyu çekip yani plastik ızgara soranlara bu videoyu yönlendireceğim. Buradan bakın. Yani genelde soru geliyor bana, abi bin beş yüz tavukla ne kadar kazanabilirim? Ne yapmalıyım? Abi diyorum videosunu, abi orada paylaştım da bir de senden dinleyeyim. Ya iyi de kardeşim. E ben sana onu bütün gün o zaman anlatmam lazım yani. Videodan anlatmışım. Videoyu izlersin. Kafana takılan bir nokta olur. Onu sorarsın bana. Eyvallah abi iki dakikanı alayım mı dersin. Tamam derim. Sorarsın. Okey, cevaplarım. Yani şu oluyor. Şu soruya şimdi bir empati yapalım. Hem çocuklar dizilimi yaparken hem de şeyi anlatayım ben. Ya bir empati yapalım. Arıyorum sizi. Diyorum ki e, her gün herkes arıyor. Ben tavukçu, tavuk işi yapmak istiyorum. Bana anlat. Soru da hep oluyor. Bana anlat. Ne anlatayım yani? Bir araştırma yapacaksınız önce. Kendinizin yani şunu göreceğim. Bir şeyler öğrenmiş, bir şeyler duymuş, bir şeyler araştırmış. Birkaç noktada bana soru soruyor. İstiyorsunuz ki yani bazı arkadaşlar istiyor ki ben oturayım saatlerce anlatayım. Telefonda saatlerce anlatayım. Neyi anlatayım? Şu şöyle oldu, şu böyle oldu, şu şöyle olacak. Açık iki saat konuşalım. E sen kapatınca başka biri arayacak. On numaradan beni arayan bir dünya insan var. E bu sefer sen onların da hakkını almış oluyorsun. Ben o zaman ne oluyor? Seninle bir buçuk saat konuşunca ben otomatikman başka işlerimi yapamayınca bıkmış oluyorum o gün. Ne yapıyorum? Daha telefonda kimsenin açamıyorum. Yani başkasının da hakkını yemiş oluyorsun. O yüzden biraz araştıralım, biraz videoları izleyelim. Ben bu videoları koymamın bir amacı da yani insanlar beni araması gerek kalmadan buradan alabileceğini alsın. Fikirlerini edinsin. Kafası takılan yerde abi iki dakikanı alabilir miyim? Tabii kardeşim, dinliyorum. Konuşuruz. Yani ama onun dışında e, yani her arayana ben tavukçuluğu anlatırsam bitmez. Hikaye bitmez. O yüzden daha dikkatli olursak, biraz araştırıp, biraz bakıp ondan sonra geri dönüş yaparsak e, daha isabetli olur diye düşünüyorum. Çok da güzel oldu. Devam ediyoruz.
Evet, inşallah bu buraya yetecek. elli mi? Ben altmış metrekare diye düşünmüştüm ama elli. Görüyorsunuz. Vuruyorlar. Şöyle bir ahırı son bir çekeyim. İnşallah yarın e, bu ahırda e, bin üç yüz e, Lohman Sandy yumurta tavuğumuz olacak. İki kümesin birleşimini alacağız. Tekrar aşağıda yorum olarak lütfen telefon numarasından mesaj atmayın. Yorum olarak altta e, paylaşacağım. Oradan e, Bora kardeşime ulaşırsınız. Kendisine zaten e, benim de selamımı söylersiniz. O size yardımcı olur. E, onun dışında son kümese de tintet ahırına bile son kümese bakıp yayını sonlandıracağım. Sonra çocuklara yardım edeceğim. Çünkü e, bitirmemiz lazım. Bugün cuma biliyorsunuz. Şarküteriler, bakkallar arayıp duruyor. Ee, insanlar da alışveriş yapmak istiyor. Anlıyorum, dışarı çıkmak istiyorsunuz da bu saatten sonra olmaz. Saat dört oldu. Şimdi şimdi güneş geldi saat dörtte. Abi güneş geldi diye hemen tavuğu dışarı atmayacaksınız. Ticari olarak düşünenleri söylüyorum. Normalde bu havalarda bile yani on yirmi tavuğunuz varsa çıkarın. Hayvan dolaşsın ama ticari o zaman batarsınız. Yani ne yapmanız lazım? Şunu yapmanız lazım. Böyle havalarda saat dörtte güneş açtı mı? Açtı, açtı, yapacak bir şey yok. Çünkü dörtte açan güneş beş buçukta kapanacak. Bir buçuk saat için. Bu hayvanı dışarı atarsanız sıkıntı çıkar. Ne yapın? Havalandırma. Havalandırmaları kullanın. Gördüğünüz gibi kapıyı açmışım. Oradan güneş alıyor. Biraz içeride gezecekler. Yani yapacak bir şey yok. Hayvanları hasta ettiniz mi? Yani üst solunum, C R D en kötü hastalıklar. Hele de bu küçük yaştaki hayvanlarda. Yani bunu durduramazsınız. Ya öyle milletin dediğine bakmayın. Dışarıda gezecek. Abi gezmeyecek. Gezen tavuk kışın gezmez. Yani dışarıda gezmez, içeride gezer. Bunun mevzuatı da böyle zaten. Hayvan hasta edip bunun vebaline girmenin de anlamı yok. Bu hayvan hasta oldu mu gitti. Ticari kaybınızın dışında hayvanı da kaybediyorsunuz. Yani bunlar da bir can. E o yüzden e, biz de biliyoruz hayvanı dışarı çıkarmasını. Her şey sadece para da değil. Yani bu kümes hasta olunca, örneğin bir kümesimde hastalık çıkınca bunu tavuk yetiştirenler iyi bilir. Yani ne kadar sıkıntılı günlerin sizi beklediğini, o günlerin hiç geçmediğini, o ölümleri, kümesten bir ölü almayı, etmeyi, o hevesinizin kaçmasını kimse bilemez. O yüzden öyle insanları dinleyip e, hayvanları da riske atmayın. Hayvanların zamanı, dışarıdaki şartlar neyse ona göre hareket edin. Yani aldığınız bir sorumluluk var. E, milletin üç beş gazına yok aa öyle tavuk mu olur gezecek, geç o işleri. Yani eksi on derecede veya eksi beş derecede sen çıplak veya sekiz dokuz derecede sen çıplak vaziyette, bu hayvanlar çıplak vaziyette. Çıplak vaziyette dışarıda durmak ister misin saatlerce? Sen dur o zaman kardeşim. E sen dur o zaman, tavukları durur. Yani böyle bir mantık yok. Evet. Tamam lan, sakin lan. Neyse kızlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çıkıyorum bu kümesten de.
Şu ibikleri, bazılarının ibikleri şöyle yakın çekim alayım. Tam otur bak şimdi ikisi arasındaki farkı görüyor musun? Bak şu ikisi iyi. Bak bunun ibiği daha çıkmamış. Ama tavuk daha heybetli duruyor. Bazılarının dediği gibi şu altta kızıl var. Bak şu. Şu tam bir cins. Bunları zaten ayıracağım biraz. Yani acayip lohman kırmızısı. Altta şeyi yani çok değişik bir tip. Tam bu süs tavukçuların tavukları. Arada çok var bu. Bu kümeste çok fazla var. Şöyle kafalara bak. Hey. Çok cana yakın hayvanlar. İnanılmaz cana yakın hayvanlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Virüssüz, sosyal mesafeyi koruduğumuz e, güzel bir hafta sonu diliyorum. Herkese hayırlı günler.